Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Halk T V'de neler oldu? Türkiye'nin en muhalif kanalı olarak bilinen yılların Halk T V'si dün ciddi bir deprem yaşadı. Geçmişinden bugüne türlü melanetle bilinen FETÖ'cü, Ergenekon davalarının FETÖ tetikçisi, Karanlık Gazete tarafın yazarı ve tüm özellikleriyle muhalif kesimin ve hatta iktidarın aklı başında isimlerinin bile nefret objesi olan birisiyle Halk T V'nin YouTube kanalında bir röportaj yayınlandı. Açıkçası herkes bu duruma şaşırdı. Elbette ki gazeteler ve gazeteciler herkesle röportaj yapabilirdi ama röportaj yapılan kişinin sözlerinin veya fikirlerinin merak ediliyor olması ve bir değer taşıyor olması gerekirdi. Burada öyle bir durumda yoktu. Söz konusu kişi zaten her yerde fikir zannettiği şeyleri anlatıyor, bir yerlerde yayın yapıyordu. Merak edilen, değer taşıyan bir tarafı da yoktu. Halk T V'deki gazeteciler bu röportaja haklı bir tepki gösterdiler. Çünkü o gazetecilerin bazıları röportaj yapılan bu kişi tarafından hedef gösterilmiş, onun tetikçiliğiyle suçsuz yere hapis yatmış, bu kişinin parçası olduğu kumpaslar nedeniyle acı çekmişlerdi. Önce Barış Pehlivan, hemen ardından Timur Soykan, Barış Terkoğlu ve o sırada uçakta olduğu için tepkisini biraz daha geç gösterebilen Murat Ağırel peş peşe sosyal medyadan durumdan duydukları hoşnutsuzluğu açıkladılar. Bu isimler sıradan isimler değildi. Bugün Türkiye'nin en güvenilir, en iyi gazetecileri deseniz hepsi ilk sırada sayılacak isimlerdi. Kalitesiz bir tetikçi uğruna gücendirilecek isimler hiç değillerdi. Ölçülü tepkilerinin yanı sıra çalıştıkları kanaldan bir de talepleri oldu. Bu ayıplı röportajın Halk T V'nin YouTube kanalından çıkarılmasını istediler. Patron ve kanal yönetimi bu ayıptan haberleri olmadığını söylüyordu. Madem ayıplı röportajı kaldırılabilirdi. Ancak bu talep reddedildi ve sorun o noktada derinleşmeye başladı. Kanalın patronu Cafer Mahiroğlu dün akşam televizyonda program yapacak olan ekibi aradı ve sizin yayına katılayım, eleştirilerinize yanıt verelim, ben de meramımı orada halka anlatayım diyerek yayına çıkmak istediğini belirtti. Dört gazeteci ve programın moderatörü Şule Aydın bu isteği doğru bulmadıklarını söylediler. Siz patronsunuz, biz orada bu olayı ağır bir dille eleştireceğiz. Siz haberiniz olmadığını söylediğiniz bir işin sorumlusu olarak karşımıza çıkarsanız doğru olmaz. Hem siz hem kanal yara alır. Yönetici arkadaşlar programa gelsin, biz onlarla tartışalım. Eleştirilerimizi onlara yönlendirelim. Siz de haberiniz olmayan ve onaylamadığınızı söylediğiniz bir şeyi savunmak zorunda kalmayın. Eğer orada sizinle sert biçimde tartışırsak kanal ve siz çok yıpranırsınız. Bizim de o saatten sonra birlikte çalışma ihtimalimiz kalmaz yanıtını verdiler ve patronun yayına katılmasına izin vermediler.
Kanalın sahibi Cafer Mahiroğlu'ysa, kanalın sahibi benim, bu kanal için ne zorluklara göğüs gerdim. Kendi kanalımda beni programa çıkarmamak ne demek? Cevap hakkım var ve kullanmak istiyorum deyince, buyurun kullanın, o zaman biz yayına çıkmıyoruz dediler ve zaten daha önce istifasını sunmuş olan Serpil Yılmaz'a katılarak kanaldan ayrıldılar. Doğru mu yaptılar yoksa daha yumuşak davranabilirler miydi? Benim karışacağım konu değil. Açıkçası davranışlarını ilkeli buluyorum. Röportaj yapılan kişinin A K P'ye son hizmeti de bu oldu. Muhalefetin en önemli kanalını karıştırdı ve çok iyi gazetecilerin bu kanaldan ayrılmasına neden oldu. Tabii Halk T V yönetiminin ve patronluğunun bu sorunu yönetememesi de ayrı bir sorun olarak karşımıza çıktı. Benim Halk T V'den ayrılmak zorunda kalan bu arkadaşlarla ilgili fikirlerimi biliyorsunuz zaten. En güvendiğim gazetecilerin başında geliyorlar. Bu yüzden de eğer isterlerse tüm imkanlarımız emirlerine amadedir. Gerçekten bağımsız, canlarının çektiği gibi bir gazetecilik yapma imkanlarını sağlamak benim, bizim görevimiz. Gazeteciliklerini yapabilmek için ne isterlerse. Biz teke tek medyayı böyle günler ve böyle gazeteciler için kurduk. A K P diploma tuşuna da basacak. Güvenilir kaynaklar siyasetin YÖK'e, YÖK'ün de İstanbul Üniversitesi'ne yaptığı yoğun baskının sonuç verdiğini ve İstanbul Üniversitesi'nin İ B B Başkanı'nın otuz beş yıllık diplomasını iptal edeceğini söylüyorlar. Oysa aynı üniversite kısa süre önce aynı diploma için usulüne uygundur demiş ve geçerli olduğuna hükmetmişti. Belli ki emir demiri kesecek ve İmamoğlu'na karşı bir koz daha oynanacak. Tüm bunlar şunu gösteriyor. İktidar C H P adayına karşı kazanamayacağının farkında. Kazanacak olsa, anketlerden kazanacaklarını gösteren sonuçlar geliyor olsa böyle etik dışı yollara başvururlar mıydı sizce? Komik ve hatta aptalca olan şu. İmamoğlu'yla aynı dönemde ve hatta öncesinde ve sonrasında Kıbrıs'tan, İmamoğlu'yla aynı üniversiteden ya da başka yabancı üniversitelerden Türkiye'deki üniversitelere yapılmış binlerce geçiş var. Bunları konuşan yok. Eğer ortada usulsüzlük varsa ki üniversite daha önce usulsüzlük yok demişti, diğerleri ne olacak? Onlarla ilgili kimse bir şey demiyor. Kıbrıs'tan gelip İstanbul Üniversitesi'nden diploma alan, o diplomayla devlet memuru olan, üniversite mezunu hakları elde eden, terfi eden, buna uygun maaş alan ve hatta o makamın özlük haklarıyla emekli olanlar var. Onlar ne olacak? Onların diplomaları da iptal edilecek mi? Yoksa onlar Cumhurbaşkanı adayı olmadığı ve A K P adayını yenecek durumda olmadıkları için onlara dokunulmayacak mı?
Mesele adaletse ve diploma adil değilse diğerleri adil mi? Hepimiz biliyoruz ki İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasa ve A K P'nin olası adaylarının tümünü yenecek güçte görünmese bu diploma mevzu açılmayacaktı bile. Peki YÖK'ün emri ve İstanbul Üniversitesi'nin karar değiştirmesi sonucu İmamoğlu'nun diploması iptal edilirse ne olur? Çok basit. Türkiye'de idarenin tüm kararları karşısında yargı yolu açıktır. İmamoğlu mahkemeye gider ve bu işlemin iptali istemiyle dava açar. Kanıtlarını sunar. Sonunda yargı karar verir. Yargıya güveniyor musunuz derseniz yanıt sıkıntılı ama ben her şeye rağmen uzun vadede yargının doğruyu bulacağına inanmaya devam etmek istiyorum. Ama yargı da adaleti sağlamazsa o zaman iş Mansur Yavaş'a kalır. O da çok daha büyük bir farkla kazanır. Kim bilir belki de bazıları onun kazanmasını daha çok istiyordur. Zafer deyip güldürmeyin beni. A B D'nin Orta Doğu'daki yeni ileri karakolu Y P G'nin ya da A B D'lilerin deyişiyle Suriye Demokratik Güçleri S D G, H T Ş ile askeri işbirliği anlaşması yapmasını Türkiye'nin zaferi olarak nitelendirenler var. Gülüyorum çünkü gerçekten komikler. Terörist dediğiniz P K K'nın devamı olarak nitelendirdiğiniz ki öyleler, bir grubun Suriye'nin yeni rejimi dediğiniz bir Selefi grupla oturup anlaşma yapmasını gerçekten zafer olarak mı nitelendiriyorsunuz? Siz H T Ş ile P K K, Y P G, S D G'nin anlaşma töreninin fotoğraflarını gördünüz mü? Kolani ile Kobani ya da Eşara ile Abdi masaya yan yana oturmuş ve eşitler gibi karşılıklı imza atıyorlar. Bu mu zafer dediğiniz? Bu fotoğrafın Türkiye versiyonu şu olur. Türkiye Cumhurbaşkanı ile P K K lideri oturup aynı masada iki eşit gibi imza atarsa burada bir zaferden söz edilebilir mi? Tam aksine şu anda Türkiye'nin terörist dediği grup Suriye'de bir hükmü şahsiyet olarak kabul görmüş, kendini Suriye'nin legal yönetimi olarak tanıttığımız H T Ş ile eşitlemiştir. Bu saatten ve o fotoğraftan sonra H T Ş için primus inter pares diyebiliriz belki ama sadece o kadar. Düne kadar H T Ş'yi terörist olarak nitelendiren iktidarınız artık Y P G'yi de terörist olarak görmeyecek, göremeyecek demektir bu. Pek yakında Y P G militanlarının da aynen aradığımız H T Ş'liler gibi terörist listesinden çıkarılacağını tahmin etmek mümkün. Eğer Bahçeli'nin taktığı sıfatla Önder'in dediğini dinleyip Y P G'nin Irak'taki uzantısı P K K da adını değiştirip Y P G'ye katılırsa ortada ne terörist kalır ne de terörist diye niteleyebileceğimiz bir grup. O saatten sonra yapacağımız şey Suriye'den de Irak'tan da çekilmek olur. A B D'nin yıllardır istediği gibi. Ne zaman insan oluruz? Korkunun ecele faydasının olmadığı, unutulmadığı zaman.